Geçen sene geldiğinde milleti çıldırtan o soruyu gelin birlikte çözelim. Sorumuzda bize Yusuf ve annesi arasında gerçekleşen ikili bir diyalog verilmiş. Annesi başta Yusuf'cum ne zaman evde olacaksın demiş. Yusuf da tahminen 10 ila 20 dakika sonra evde olacağını söylemiş. Yani saatlerimiz 19.00'ı gösterdiğinde Yusuf diyor ki ben 19'u 10 geçe veya 19'u 20 geçe de evde olacağım diyor. Bir süre sonra annesi tekrardan ne zaman evde olacaksın diye darlamış. Yusuf da yine tam 19.06'da 10 ila 20 dakika arasında evde olacağını söylemiş. Yani saat 19.16 ve 19.26 arasında ben evdeyim anneciğim diyor. Ve Yusuf'un her iki tahmini de doğru çıktığına göre eve geldiği zaman telefonunda yazan dakika hanesindeki sayıların toplamı kaçtır diye bana soruyor. Gençler aslında bu bir eşitsizlik sorusu. Eşitsizlik sorusunda çakışan iki tane aralığı biz nasıl alıyorduk? İfadesi büyük olanın küçüğünü, küçük olanın da büyüğünü alıyorduk. Yani Yusuf aslında 19-16 ve 19-20 aralığında eve gelmek zorunda arkadaşlar, değil mi? Bu yüzden de dakika göstergesi 16, 17, 18, 19 veya 20 olabilir. Bunları topladığımız zaman da cevabımız 90 yani D şıkkı olarak geliyor. Bu tarz soru çözümlerine devam gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.